Tuzla seksen lira kardeş. Ay kardeş. Ey gidi ey. <laughs> Hava Subay Aday Hazırlama Okulu. İzmir Güzelyalı'da çekildi. iki yüz tane devre arkadaşım. Acizane buradaki şahıs da on sekiz yaşındaki Atilla Demirbaş da orada. Okul mevcudumuz bir alay iki taburdu. Annemler söylerdi. üç yaşındayken sorarlarmış, Atilla ne olacağım? Pilot olacağım. Ne olacağım? Pilot olacağım. E, bin dokuz yüz altmış yedide İzmir Güzelyalı Aday Hazırlama Okulu'na intisap ettik. E, bin dokuz yüz yetmişe kadar İzmir Güzelyalı Hava Asubay Aday Hazırlama Okulu'nda öğrenim gördüm. Bir sene de İzmir Gaziemir Branş Okulu Uçak Bakım, e, orada eğitim aldım. E, şu andaki yaptığım mesleği de, e, severek, isteyerek yapıyorum. Fakat, e, havacılık, uçma arzusu hala benim için en üst düzeyde olan bir tutku. Yani bu benim için çok büyük bir özlem.
Ondan sonra adım zoraki kahramana çıkacak.
Ya senin ölçün her zamanki ölçün.
Heh.
Sen onu bana iki katı verirsin ha?
İlk maketimi e, bin dokuz yüz altmış üç senesinde e, F beş maketi bir tane elimize geçti. Onu yaptık. Maketler de öyle göründüğü gibi e, hazır değildir. Her biri en az yüz on yüz yirmi parçadan te- tekabül etmektedir. Efendim kardeşim, buyurasın baba.
Ne yapsak pilav?
Abi hemen hesaplayayım. İçimdeki ukdeyi her bir marketi birleştirdiğim zaman, boyadığım zaman sanki o uçağın bir parçası benmişim gibi hep gördüm. Mesela akşamları eve gittiğim zaman uçaklarımın Florans lambalarını yakarım, karşısına geçerim. Onları seyrederim. Bu şekilde e, kendi e, dünyama tabiri caizse çekilirim. E, içimizde e, bir ukde olarak kaldı ama bu ukdeyi de her gün yeni bir maket yaptığımda birebir çok daha verimli bir şekilde yaşamaya gayret ettim. Ee, yaşayacağına da, benimle beraber yaşayacağına da tüm kalbimle inanıyorum.
Bu yirmi değil mi?
Efendim?
yirmi bu yazı.
Peki. Ee, o Türk Yıldızları fotoğrafını da bizim Ali Onur Adalı, bizim Türk Yıldızları'nın hoca. Bir imkan tanınsa, T A İ olsun, son, son zamanda yaptığımız Muharip Uçak ve Kızıl Elma, böyle bir kuruluşta, <coughs> özür dilerim, Boğaz tokluğuna her türlü hizmeti elimden geldiği kadar yapmak isterdim.
Kuzucukların tozunu bile almak benim için en büyük haz. Tamam.